Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Enes bin Nadr radıyallahu anh. Beni Adi bin Neccar kabilesinden olan ve Enes bin Malik'in amcası olan Enes bin Nadr, Bedir Savaşı'na katılamadığı için çok büyük bir üzüntü duyuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelen Enes, üzüntüsünü bizzat kendisine ifade etmiş ve müşriklerle yapılacak ilk savaşta kendini göstereceğini söylemişti. Yüreğine kor gibi düşen Bedir Savaşı'na katılamamanın verdiği acı hiç gitmiyordu. Enes bin Nadr radıyallahu anh'ın Allah Resulüne verdiği söz üzere beklediği telafi imkanı Uhud Savaşı ile birlikte karşısına çıkmıştı. Yiğitçe savaşıyordu Enes bin Nadr meydanda. Ashab-ı kiramın azmiyle müşrik ordusu kısa süre içinde dağılmaya başlamıştı. Fakat Resul-i Ekrem'in vadiye yerleştirdiği okçular, müşrik ordusunun mağlup olduğu zannına kapılarak yerlerini terk ettiler ve ganimet toplamaya başladılar. Okçuların mevzilerini terk ettiklerini gören müşrik ordusu, Müslümanların arkalarından hücuma geçmişlerdi. Müslümanlar kısa süre içerisinde dağılmaya başlamışlardı. Savaşın en çetin anlarında Allah Resulüne çok benzeyen Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh, müşrikler tarafından şehit düşmüştü. Müslümanlar büyük bir hüzne gark olmuşlardı. Hazreti Ömer ve Talha bin Ubeydullah'ın da aralarında bulunduğu bir grubun Resulullah'ın vefat ettiğini ileri sürüp bir köşede çaresiz bir şekilde oturduklarını görünce onlara Resulullah neyin uğrunda öldüyse aynı şey uğrunda ölmek gerektiğini söyleyerek kendilerini toparlamalarına vesile oldu. Enes bin Nadr radıyallahu anh elinde kılıç düşmana doğru ilerlerken Sa'd bin Muaz'a rastladı. Ona, "Ey Sa'd! Nadr'ın Rabbine yemin ederim ki cennet işte burada. Uhud'dan daha yakın bir yerden kokusunu alıyorum" dedi.
Enes bin Nadr radıyallahu anh'ın o heyecanla düşman üzerine saldırdığı görüldü. Savaş bitinceye kadar artık onu gören olmadı. Düşmanla kahramanca çarpışan Enes bin Nadr, savaş esnasında Süfyan bin Üveyf tarafından şehit edildi. Vücudunda 80 kılıç, süngü ve ok yarası bulunan, yüzü gözü birbirine karışmış bir ceset vardı. Kime ait olduğunu kimse bilmiyordu. Nihayet kız kardeşi ayak parmaklarından onun abisi Enes bin Nadr olduğunu tanıyabildi. Savaştan sonra bu olayı Allah Resulüne anlatan Sa'd bin Muaz radıyallahu anh, onun gibi yiğitlik gösteremediğini itiraf etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunan Enes bin Malik'e amcasının adı verildi. Kur'an-ı Kerim'de, müminlerden öyle yiğitler vardır ki, Allah'a verdikleri sözde durdular. Mealindeki Ahzab suresindeki ayetin Enes bin Nadr radıyallahu anh hakkında nazil olduğu ifade edilmişti. Onunla ilgili olarak kaynaklarımızda nakledilen diğer bir olayda, kız kardeşi Rubeyyi'nin bir kadının dişini kırmasında takındığı tavırdır. Dişi kırılan kadının yakınları kendilerine teklif edilen diyeti kabul etmeyip kısas isteyince durum Resulullah'a bildirildi. O da kısas yapılmasını emretti. Bunun üzerine Enes bin Nadr radıyallahu anh, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Vallahi Rubeyyi'nin dişi kırılamaz ya Resulallah" diye itirazda bulunduysa da, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun Allah'ın emri olduğunu ve uygulanması gerektiğini belirtti. Ancak o sırada dişi kırılan kadının yakınları kısastan vazgeçip diyete razı oldular. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın kullarından öylesi var ki, şöyle olacak diye yemin etse, muhakkak Allah onun yeminini yerine getirir diyerek Enes'in Allah katındaki mevkiini dile getirdi. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.